Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Tarık pro. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mini World oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar yanımda bir kardeşim var, kankam değil. Ses çıkartıyorsa özür dilerim, ben, beni izliyor. <laughs> Neyse ya. Şimdi şehirde yaşam oynayacağız arkadaşlar. yirminci update yapacağım. Heh. Geldim. Şimdi arkadaşlar az önce ben neden video çekemedim? Şimdi benim temizleyici uygulamam var ve o e, kırkıncı derece olduğunu ben video çekemiyorum ondan. Direkt telefonumu e, elimden aldım. Şimdi direkt video çekeyim dedim. Çünkü dün şimdi ben video çekiyordum arkadaşlar. Video otomatik kapandı. Yani ara sıra ben buna yani ara sıra şimdi e, bu video kaydeden ve şimdi video kaydediyorum ya. Yani onu <laughs> bence e, kontrol etmeyeyim. Bence şu e, Cupu yani bu e, telefon circesi. Gidiyor, tamam. Şimdi benim hmm, böyle bir yol yapmam lazım. Burada lambalar var. Lan bu. Ben de saat şimdi on ikide kalkmışım. Yani kankamdan önce kalktım. Normalde e, bugün iki tane video göndereyim hadi. Çünkü dün video gönderdim, bunun başını alıyorum. Baş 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 baş. Direkt, direkt uyuyasım var da şimdi video. Arkadaşlar gelin, ufak bir şey oldu. Neyse ya. Tünel. Güzel. Tünel güzel. Size güzel. Size güzel. Bu tünel birazcık garip olmuş. Ne bileyim yani. Birazcık içine girseymiş. Neyse ben böyle yapmak istiyorum bu tüneli. Bakın için. <laughs> Şuradan gözüküyor. Şöyle bu direkt ama tünel dur ya. Şu kısmına dönsün.
Hmm. Bakın. Benim telefonum direkt ısınıyor. Ne diyor burada? Hmm, tamam, videodan sonra yaparım. Allah'ım dışarıdan korna <laughs> sesleri geliyor. Bu bu bu. Duymaz. Duymasaydınız duymadınız da artık ne bileyim. Zikzak. Zikzak. Sakın. Sığmadı ya. <laughs> Gençler yolu küçültmemiz gerekiyor. Vallahi hiç sığmadı. Yol böyle küçük olacak. Evet tamam sığdı sığdı. Tamam sığmış. Bunu bir tık daha büyütelim. Şimdi bakın yerinde. Bugün iki tane video çekebilir miyiz sanmıyorum. Ya o güzel oldu lan. Şimdi en korktuğum sıkıntı şu, ben nasıl zikzak yapayım yapayım. Zikzak. Zikzakın ne olduğunu biliyorsunuz. Çapraz bir şeydir. Yanlış yaptım. Yaptım. Vay vay vay. Ve böyleydi o. Ama çok büyüdü, çok çirkin oldu. Yani şöyle yapacağız maalesef. Evet tamam böyle de oluyormuş. Ve yolumuz böyle dönüyor. Böyle. Halim dokuzuncu derece lan. Burada K diyor. K'nin yarısını almış sürmüşler. <laughs> Neyse ya. Yolma yol. Yolun e, şeyi beş. Aa, kankam uyandı kanka. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, günaydın.
Günaydın. Şimdi e, aktivite yapıyorum.
Arkadaşlar günaydın.
Hı.
Kalktı.
Kankam da yeni kalktı. Şu. Şimdi arkadaşlar kanka, kankam yanısıyla ben kırk, telefonun kırkıncı derece olduğunu kırk derece biliyorsunuz telefonunuz çok ısınıyor. Onu ben bile çekemiyorum. Niye? Ben de bilmiyorum işte. Uyarılı. Buradan mı dönüş yapacağım ben? <laughs> Ya abi ya dönüş yapmayacağım artık. Ya böyle kalabilir, evet böyle kalabilir. İnatına dönüş yapmama gerek yok. Bu yolun da bir giriş olması lazım. Bu apartmanı yıkın. <laughs> Yıkarsan yolu kapatırsın. O an deliriz. Şimdi burada bir tünel yapıyoruz. Tünel. Tünel.
Oh, wait.
Kanka yüzümü elimi yıkadım.
Siz
Yine suyumu değiştim. Geldim şimdi.
Tamam.
Kanka
Şimdi bu yolun bir girişini arıyorum. Girişi buradan olacak mı bilmiyorum. New, ne, sister, abisi, sabra. Ay yanlış yere kırdım. Allah, ne olacak şimdi? Gölge mi lan bu şeyler? Gölge misiniz? Yok değillermiş gölge. Bir şeyden fışkırmışlar. Bugün iki tane video çekebilir miyim e, kankam? Onunla hmm, e, Minecraft videosu çekeceğiz. Kanka bir tane Shadow'u uydurman lazım. Shadow'la mı oynayalım? Şöyle.
ben benim oyunum oluyor lan.
Bakalım bakarız. Evet, o video Minecraft videosu. Bundan sonra burada arkadaşlar Minecraft videosu çekeceğiz. İlk Survival modumuz olacak. İlk Tarihlere de hep Survival modlar gelecek. Burada burada kanka kaldırım yok. Garipmiş. Şimdi burası e, şehir. Bu şehir olacak. Bugün şehrin girişini bulacağız. Kapow. Değişim modunu aktif. Dedektif.
Dedektif. Kanka video ne zaman bitecek?
Video bilmiyorum ama on bir mi falan.
Önce önce
Niye sen öyle dedin ki? İlk defa öyle dedin.
çünkü Minecraft'ta Minecraft'ta daha çok seviyorum hatta.
Hmm. O zaman ben yapana kadar birazcık Minecraft oyna ama tamam mı? Wow, benim dünyam. <laughs>
Ya benim benim, benim videolarım yok.
Şimdi kanka, şimdi bak şimdi ben galiba iki yüz yirmi kat, iki yüz yirmi altı, iki yüz elli kat e, shader'ım var ya benim.
Evet.
O e, shader'ı donuyorsa var ya e, ağaçlara sallanan shader'ı vardı ya. Onun donuyor olabilirse yoksa donmaz değil mi ya?
Evet.
Ya bakacağız. Aa yoksa o, o shader biz açtığımızda oyun donuyordu. Evet, onun da sıkıntıdır. Hem insanlar da merak ediyor. Bak gidiyorsun. Şimdi arkadaşlar hafıza dolmuş olabilir. Ben hafıza olduğunu video kaydedemiyorum. Hafızanın ne olduğunu birçok kişi biliyordur. Telefonu, telefonu olan, telefonu olmayanlar, hatta yeni telefonu olan alanlar da onu da. Buraya trafik lambası mı ekleyek?
Ekleyek ya.
Hiç koymadık. Hatta kanka bu boyu şey şey değil bak. Şey yaptı bu okulu biraz gitti mi kanka?
Hı hı. Trafik, trafiği böyle koyalım. Ben normalde bu yolun girişi nasıl olacak acaba? Böyle mi olsun? Böyle olursa trafik lambasını buraya koyacağız. Güzel mi oldu? Yok. Ben her yolları buraya koyarım.
Abi.
<laughs> Bunların hepsi duvara mı asıl?
Kalk.
Ben burada bir tabela yapayım. İnsanlar millet anlasın. Mamalet.
Babalık babalık.
O zaman bu trafik lambaları ne, neye doğru olacak?
Neye? Tabii ki tabağı.
Bak şimdi neymiş sana göstereyim. Bak. Neymiş?
Tutulacak.
Tabelanın de, demirlerini tutunacak. Şimdi arkadaşlar benim bir tane de hem shop'um var. Trafik lambalarını ekledim. Benim. Bu ayak ilk bunu çıkarttım. Trafik lambam gördüğünüz gibi e, yüz seksen kişi e, yüz altmış sekiz kişi yüklemiş ve yüz seksen kişi e, çok sevmiş ve bir kişi like atmış. Yani şeyde
Kanka bu ayak oldu.
onu e, çıkarttım.
Ya.
Onu ben senin nasıl rafa koyulduğunu bilmiyordum. Yani benim verdiğimi de size şimdi söyleyeceğim arkadaşlar. Şuradan bakın şu. Şu. Bakın bu gördüğünüz gibi. Şimdi videoyu durdurup şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabeladan sonra videoyu bitireyim. Kankam hmm, çok bekliyor.
Ya ben Minecraft'ta daha da çok seviyorum ben ya.
Ve bekle şimdi. Bana bu arada güncelleme geldi. Bilmiyorum. B, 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 B.
Bana gel, bana geldi hakikaten.
Ben kankamdan baktım. Kelebekler, kuşlar, mulubuşlar, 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 <laughs> mulubuşlar ne alaka?
Kelebekler, sonra kuşlar falan geldi, robot falan geldi.
Robot mu?
Evet, robot geldi.
Bunu ilk defa gördüm.
Şey bir de lav, lav, lav,
Onların kutusu güncellenmiş arkadaşlar.
lav ayağını geldi, lav.
Lava yarı mı?
Lav,
Lava yarı ne ya? Aa, arkadaşlar kankam.
lav, lav canavarı, lav.
Oha, yuu.
Ben de, ben de Allah Allah yanında yok ya, minik yapabilmiş yapınca anne.
Tamam, buraya sonra uydururum. Tamam, bu tabela şimdi böyle boş kalacak ama asıl kalan trafik lambalarını unutmuyoruz tabii ki. Hangisi onlar? Bunlar.
Hadi.
Kanka mini kanka. Kanka hadi bak bak yapıyorum. Şöyle, ay.
Ya ben selam oynadım ya.
Tamam da işte ne bileyim.
Nasıl bir trafik lambası?
Duvara asılı. Bak. Böyle oldu işte. O kamyonetin sesi işte. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. Şimdi kanka Mini World aynı Minecraft istiyormuş. Neyse. E, like attı arkadaşlar, like atmadıysanız like attın ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanala abone olsun. Ee, e, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.
Lan oyun dondu. Lan ne oluyor?
Bay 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 bay.
Aa!